Selamlar. Aklınızdaki kişi yaptığı işlerinden pişman mı ötürü? Yani yapmış bir şeyler onlardan pişman mı acaba? Bakalım. Çok pişmandır. Çok pişmandır. Kendisini bir çocuk gibi hissediyor şimdilik. Ama pişman da pişman. Evet. Ama biliyor musunuz? Affet beni. Ben yani pişmanım falan diye gelebilir. Siz de affedeceksiniz ama sonra yine o şeyi, o tepkiyi verebilir. O yüzden böyle bir sadakat falan yok bu insanda. Dikkatli olun, tamam mı? Tabii ki yani bakın bu kartlar çok az kötü kartları var ama hep kötü kartlar <laughs> galiba burada çıktılar. Şimdilik ben ne demek istiyorum? Ben demek istiyorum ki siz bu insana daha yine de bir şeyler verin yani. Nasıl desem, bir şeyler yapsın sizin için, tamam mı? Yani boş boş konuşmasın da bir şeyler yapsın, ondan dolayı onun yaptığına göre siz karar vereceksiniz. Yani sizin hayatınız sizin elinizde. O yüzden pişman diye sorsanız evet, insan pişmandır, adam pişmandır yani ama o yaptıklarını daha yapabilir diye sizi şey veriyorum yani. Dikkatli olun diye böyle açıklama veriyorum.